Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zaman sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz zaten neden video çekmediğimi. Çünkü YouTube'a hem önem veremiyorum şu aralar sınava hazırlandığım için, hem de önem verirsem saatlerimi ayırmak istiyorum ve saatlerimi ayırırsam sınava çalışamam. O yüzden bu aralar YouTube'a önem veremiyorum. Fakat yazın umarım ki videolar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Aktifliğimizi eski günlerdeki gibi yapacağız. Şimdilik birkaç alışveriş videosuyla idare edeceğiz sınav bitene kadar. Her neyse, bugün arkadaşlar Paralel Evren'den bir alışveriş yaptım. İçinde imzalı bir kitap var. Çizgi roman var. Joe Kelly'den imzalı. Şimdi arkadaşlar buradaki konudan bahsedecek olursak hemen çizgi romanları çıkaralım. Normalde biliyorsunuz ben böyle az alışveriş yaptığım zaman shorts'a atarım. Fakat bu kitabı shorts'a atmaya kıyamadım. Bu kitabın kendine özel uzun bir videosu olması gerektiğini düşündüm. Burada Dev Avcısı var. Joe Kelly ve Ken Niimura tarafından yazılan, tabi Ken Niimura çizer, Joe Kelly yazar arkadaşlar. Kendisi Ben 10 ve Generator Rex serilerinin yapımcılarından oluyor arkadaşlar. Paralel Evren'e de buradan teşekkürler izliyorlarsa. Biliyorsanız veya bilmiyorsanız 2 hafta önce Joe Kelly Paralel Evren'e imza günü için geldi. İstanbul'da olanlar kitaplarını alıp gidip imzalatabiliyorlardı veya gidip oradan direkt yeni kitaplarını alıp imzalatabiliyorlardı. Fakat İstanbul'da olmayanlar için de Paralel Evren çok güzel bir düşünceyle internetten satışa imzalı ciltleri çıkardı ve bu şekilde ben de imzalı cildimi almış oldum. Tabi imzalı ciltlerde arkadaşlar isme özel olarak geliyor. Düz imza da değil. Gördüğünüz üzere benim adım da yazmakta kitapta. Gerçekten çok hoş bir hatıra oldu ve ben Ben 10'in çok büyük bir hayranıyım. Küçüklükten beri en sevdiğim çizgi film Ben 10'dir. Küçükken defalarca defalarca izlemişimdir ve hani küçüklüğümün çizgi film yapımcısının elimde artık imzası olması gerçekten manevi değeri çok yüksek bir hatıra oldu benim için. Gerçekten birkaç sene önce Joe Kelly'den imza alacaksın, Ben 10'in işte yazarından, yapımcısından imza alacaksın deseler çok büyük heyecan duyardım. Yani bunu da gerçekleştirmiş oldum Paralel Evren sayesinde. İkinci olarak da arkadaşlar Daredevil Korkusuz ikinci cildi aldım. Birinci cildi daha geçenlerde okudum ve çok sevdim. Neden bu kadar geciktirdim dedim okumayı. Çünkü Daredevil Korkusuz gerçekten harika bir hikayesi varmış. Fakat ben şöyle bir yanlış yapmışım. Daredevil Korkusuz'dan önce okumanız gereken yaklaşık 3 kitap varmış. Fakat ben onları okumadım ve artık hani seriye de başladığım için onları almayı ve geriye dönmeyi istemiyorum. O yüzden Daredevil Korkusuz serisini bitirdikten sonra eski kitaplarını alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki çizgi roman almış oldum. Paralel Evren'e tekrardan bu güzel etkinlik için teşekkür ediyorum. Umarım Türkiye'ye daha çok yazar, çizerler gelir. Onların imzalarını alırız. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.